Bugün biz camilerimizin büyüklüğü, kalabalıklığını, Ramazan-ı Şerif'te yaptığımız iftarları, yedirdiğimiz yemekleri, hatta ve hatta hac etmemizi, umre yapmamızı, hatta ve hatta teheccüde kalkmamızı şu dünya hayatındaki iyilik ve kötülüğümüzün genel ölçüsü olarak kullanamayız. Kullanacağımız ölçü, ahiret hesaplarının üzerimizdeki aktif etkisiyle anlaşılmalıdır. Ahiretin üzerimizde bir aktif etkisi vardır. Cehennemi gözümüzün önünde alevleri yükselen bir zemin olarak da görebiliriz. Bir varmış bir yokmuş, bir gün bir cehennem yanacakmış diye de görebiliriz maazallah. Bir mümin cenneti adımını atsa içine gireceği kadar yakınında da hissedebilir. Bir varmış bir yokmuş, bir gün cennet olacakmış diye de maazallah görebilir. Kendimizi ahiret adamı, ahiret için yaşayan insan olarak görmemizle, gidersek bir gün o tarafa, uğrarsak bir gün Sırat köprüsüne der gibi davranmamız arasında aslında iman farkı vardır.